Sayfa düzlemine dik olan ve üzerinden I akımı geçen telin etrafında halkalar şeklinde manyetik alan oluşur. Buna göre şekilde verilen K, L, M, N noktalarında oluşan manyetik alanların büyüklük sıralaması nasıldır? Manyetik alanın büyüklüğü akım ile doğru, aradaki uzaklık ile ters orantılıdır. Aradaki uzaklığın en küçük olduğu nokta K noktasıdır. Dolayısıyla K noktasının manyetik alanı en büyüktür. Daha sonra tele uzaklığa bakıyoruz. K'dan sonra tele en yakın olan L noktası olduğu için L noktasının manyetik alanı, M ve N noktaları tele aynı uzaklıkta olduğu için manyetik alanları birbirine eşit, L'den küçük olacaktır. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneğidir.